Ahmet Görmez'e öncelikle süreci istersen anlatalım, ardından kararın detayına geçelim. İyi Parti İstanbul Milletvekili Ümit Özdağ bir televizyon programında İyi Parti İl Başkanı, İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu hakkında kullandığı ifadelerden dolayı disiplin kuruluna sevk edilmişti ve partiden ihracına karar verilmişti. Bu siyasi partiler kanununa aykırı olduğu gerekçesiyle Ümit Özdağ tarafından adliye aşamasına girdi, dava açıldı ve o davada bugün karar çıktı. Peki o karar ne? 1. Asliye Hukuk Mahkemesi İstanbul Milletvekili Ümit Özdağ'ın partiden ihracına ve verilen kararı iptal etti. Yani bugünden sonra Ümit Özdağ yine partisinde, yani İyi Parti'de çalışmaya devam edecek. Karar bu yöndeydi. Dediğimiz gibi süreç aslında 3 ay öncesinde başlamıştı. Bir televizyon programında kullandığı ifadelerden hemen sonra disiplin kuruluna sevk edilmişti. Türkiye genelinde 80 il başkanlığı tarafından genel başkanlık makamına dilekçe gönderilmişti. Bu süreçten sonra partiden ihracı verilmişti. Dediğimiz gibi siyasi partiler kanunu ve parti tüzüğüne aykırı bir şekilde yapıldığı söylendi avukatı tarafından ve bu davanın artık iptali karar verilmesi istendi. Bugün yaklaşık 10 dakika önce de karar verildi ve kararda Ümit Özdağ hakkında verilen bu kararın doğru olmadığı, disiplin kurulundan çıkan o kararın, partiden ihraç kararının yanlış olduğuna karar verildi ve böylelikle Ümit Özdağ İyi Parti üyesi olarak çalışmaya devam edecek diyelim. Sözü tekrar sana bırakalım.